Merhaba arkadaşlar. Bugün Project Zomboid oynuyoruz. Ee, oyunumuzu bir oluşturalım bakalım. Ee, ben kıyamet biraz sıkıntılı. Zombinin bol olduğu, kapışmanın, aksiyonun bol olduğu A F S D'yi oynayacağım. Tabii bu sizde İngilizce de olabilir. Dil desteğinden Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ee, belli modları, sevdiğim modları ekledim. Ee, isteyen olursa ya da alt açıklamaya da bu modları ekleyebilirim. Ee, biz nerede oynayacağız? Şöyle cehennemimize bir hoş geldin diyelim bakalım. Burayı cehennem diyelim. Nerede oynayalım? Hmm. Ravencreek'te oynayacağız tabii ki. Ben karakter özelliklerini şöyle daha sonra kazanamayacağım özelliklerden seçiyorum ki e, bunlar bize ekstra avantaj sağlıyor. Bu özellikleri daha sonra kazanamayacağım e, bir marangozluk gibi, koşu gibi ya da bir güç gibi şeylere harcamıyorum. Onları daha sonra kazanırız. Mesela becerikliniz, e, tabii şurada da küçük bir tüyo vereyim. Şu iki becerikliyi seçtiğinizde şu becerikliyi tekrar kaldırdığınızda diğer becerikliyi kaldırıyor ve size ekstra sekiz puan veriyor. Ekstra sekiz daha artı özellik veriyor. Bunu da denerseniz sizin avantajınız olur. Onu ben rastgele buldum şeyleri denerken. Önce şu şeyleri bir ayarlayayım bakayım. Sonra da üstünden geçeceğiz. Doğa insanı kötü havadan etkilenmez. Sağ, sağlam mideli, yedi yastığı yemeklerden fazla şey yapmıyor. Zaten açıklamalarında var. Dirençli, hızlı iyileşen, becerikli ve derisi kalın. Kolay kolay çalılardan falan geçerken orası burası çizilmiyor. Ee, negatif özellik olarak da tiryaki, e, ilk yardım. Zaten tek oynadığım için başkasına ilk yardım yapmama gerek yok. Kendime yapacağım. O yüzden sıkıntı yok. Bir de yavaş e, tecrübe edilen. Tabii burada bir de yavaş okuyan seçelim ki puanımızı sıfıra sıfıra getirmiş olalım. Benim şöyle hazır şey yaptığım bir karakter var. Şöyle kendi karakterimizi de tam şey yapalım ki karışmasın birbirine. Ve oyunumuza başlayalım. Bakalım kaç gün ayakta kalacağız. Bu oyunda o kadar iddialı değilim ama yine de seviyorum yani birkaç gün, birkaç hafta bakalım hiç ölmeden kalabilecek miyiz ayakta.
Bu oyunun ilk oyuna başladığımızda şöyle bir şey var. Yapacağımız öncelik. İlk önce elimize milletin kafasına vurabileceğimiz bir nesne bulmamız lazım. O bir binanın tepesinde başlattı bizi. İlk önce bir önceliğimiz bir nesne elimize çekiç, balta, kazma, tencere, tava, çadır kazığı ne fark etmiyor. Yani çadır kazığını kullanamadık. O şey olarak göstermiyor demek ki. Boru, metal boru falan bulursak biz olan beni burada bırakma. Nereden gideceğim ben? Şuradan aşağı atlayacağız mecbur. Lan brokoli paketini ne yapayım ben? Şöyle mutfağa doğru bir gidelim. İlk önceliğimiz kafalara vuracak bir şey demiştik. Bunu bulduk. Bir tencere. Şimdi ikinci önceliğimiz ise ooo lan tam da yerine denk gelmişim ha. Tavayı ne yapacağız burada balta çekiç varken? Ne gerek var? Şimdi yiyecek ve içecek bulacağız. Buradan aşağı düşebiliriz. Dikkat edelim. Saç spreyini bırak, yara bandını al. Hatta suyumuzu içelim. Ulan şerefsiz. Bir açar açmaz karşıma çıktı. Aklım aldı. Şimdi yerinde ne var? İşimize yaramaz. Geç. Şu an yara bandı olduk. Kitap mevzusuna daha sonra gireceğim. Çünkü bir sırt çantası bulmam lazım önce. Ama şu çizgi romanı alabilirim. Çok huzursuz ve mutsuz olduğunda çizgi roman ya da kitap okumak bir nebze olsun mutlu ediyor arkadaşımızı. Evet, mutfak. Hadi yiyecek bir şey. Bant alalım. Tamir için önemli. Bant. Evet, konserve. Çorbayı bulduk. Konserve açacağımızı alalım. Bir sırt çantası bulsak. Şu kapıyı ben kapatayım. Ne olur ne olmaz arkamdan gelmesin.
Ulan yatak odasında kitabın ne işi var? Pişmiş hamburgeri de alalım. Şu koli bandı gel. Yakınlarda bir zombi sesi geliyor. Ulan şerefsize bak, buldu bizi. Hadi gel, hadi gel. Benim kafana kafana yapıştırırım. Şerefsiz. Buralarda çanta falan bulamayacağız herhalde. Bakalım buradan sağlam çıkabilecek miyiz? Büyük bir bina. Büyük bir bina olduğu için de çok fazla zombi var. Benim şehirden böyle uzaklaşıp daha şehrin kıyı köşelerine bir yere yerleşmem lazım. Çünkü şehir merkezlerinde zombi inanılmaz fazla oluyor. Özellikle de şey oynarsanız Afetzede ya da Kıyamet inanılmaz derecede çok oluyorlar. Evet, şu ceketini giyeyim. Dayanıklılığı daha fazla benim üstümdekine göre. Topuk. Hayda. Kabana mı kısıldık? Şuradan topuk yapalım.
Diğer kapıdan kaç. Bizim base, yani daha doğrusu saklanacağımız, yaşayacağımız, bu zombilerden uzak duracağımız bir yer bulmamız lazım. Ee, bu haritada sevdiğim bir nokta var. Hem şehre yakın hem de zombilerden uzak. Yani uzak dediğim zombilerden hiçbir yer uzak değil ama biraz daha şey, ee, tenha diyeyim. Çünkü şehrin tam ortası sıkıntı yani. En ufak bir zombi baskınında yüzlercesi yığılabiliyor. Vay vay vay. Bu modla gelen güzel bir araç. Land Rover. Land Rover ve benzini yok. Kahretsin. Anahtar üzerinde ama eğer bir şey bulabilirsem benzin, bu aracı buradan alacağım. Bir yerini unutmam umarım. Çok koşarsak ölürüz. Neden? Çünkü fazla koştuğumuz zaman, e, yoruluyor. Ciğerleri şişiyor zaten. Burada da sağ tarafta bu, e, uyarıların bir anlamları var. Yorulduğu zaman artık koşma şeyini yavaş yavaş yitirmeye başlıyor. Hızını. Ve en sonunda zombilerle aynı derecede koşar hale geliyorsunuz. Ve sizi en ufak bir yere sıkıştırdıklarında hiç acımıyorlar. Vallahi Erzurum kırtlama şekeri gibi kırtlatıyorlar adamı. Hadi lan, benzinin olsun üzerinde. Hadi anahtarın olsun, o da yok. Güzel bir jipti. Aa, benim en çok sevdiğim araçlardan bir tanesi. Bu da modla geliyor. Çok güzel modlar var ya bu oyunda. Hadi ne olur. Evet.
Anahtar üzerinde çeyrek depoda yakıtı var. Süpersin. Şimdi buradan kaçalım. Araca zarar vermek istemiyorum. Bu araçlarla zombilere çarptığınızda aracınız hasar görüyor. Oyunda inanılmaz güzel dinamikler var. Ee, bir aracı baya baya bir parçası ve tamir etmeniz gereken, yedek parça bulmanız gereken, e, sıkıntı yaşayabileceğiniz çok parçası var. Gittiğim yere ulaştığımda onu da gösteririm. Yakın, yakın sayılır de. Tam şehre kıyı bir yer. Çok güzel oluyor orası. Ee, bakayım geldik, evet. Bu bina ve yanındaki şu binayı base olarak kullanmayı düşünüyorum. Yani evimiz burası olacak. Nedenlerini daha sonra sıralarız ama şunlardan kurtulmam lazım. Nasıl kurtulacağız? Şunları bir kornoyla bir çağıralım önce. Buradan uzaklaştırayım şunları. Gelin yavrum. Fareli köyün kavalcısı gibiyim. Gel gel bu tarafa. Şu fazlalıkları bir sesle çağıralım. Geri kalanını da artık baltayla kafalarını ezeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani hiç görünmüyorlardı ama hepsi bir köşede. Kornayı çalınca hepsi çıktı dışarıya. Bu oyunda inanılmaz bir craft, e, seçeneği var. O kadar çok eşyayı tamir ya da şey yapabiliyorsunuz ki birleştirip yeni, mesela çivi, bir ağacı kesiyorsunuz, kalas yapıyorsunuz. Sonra onu çivi ve keserle beraber, çekiçle beraber artık ismini ne koyuyorsanız camlara falan, kapılara barikat kurabiliyorsunuz.
Bu tarz oyunları oynamayı sevenler için inanılmaz bir oyun. Daha doğrusu bu oyunu bilmeyenler için. Şöyle birkaç saatinizi geçirin, oynayın. Alışkanlık hale geleceğine eminim. Susuz kaldık. Biraz da mısır yiyelim. Bakın her yiyeceğin kendi şeyi var. Mesela açlık on dört, susuzluk dört diyor. Birazcık da olsa susuzluğumuzu giderdik. Şu zombilerin kabasını bir alabilirsek şöyle yukarıya doğru. Bunları bu araçla da ezebilirim. Hemen hemen hepsini de öldürebilirim ama araca inanılmaz zarar veririm. Belki de bu aracı bir daha kullanamam. O yüzden bu Zomboid'de araç inanılmaz bir nimet. O yüzden zarar etmek istemiyorum. Özellikle bunun arka bagaj kısmının kapasitesi daha yüksek. Eşyalar taşırken bana lazım olacak. O yüzden bu aracın kıymetini bileceğim. Şimdi belli bir noktaya çektik. Şimdi topuk yapacağız. Bunlar bir süre daha beni takip edip sonra sağa sola dağılacaktır. Bakayım benim evin, base'in yanlarında birileri var mı? Ki var. Yavaş yavaş gidiyor. Kornayı çaldığım yöne doğru gidiyorlar. Gitsinler bakalım. Lan bir tanesi dinlenmeye bile çekinmiş şerefsiz. Aa, burada üç dört. Bir tane de burada. Hadi gelin bakalım. Bir temizlik yapalım burada. iki gitti. bir milyon kaldı. Nereden bağırıyorsun lan?
Şu saati sol bileğimize takalım. Dijital saatler çok işe yarıyor oyunda. Oyundaki ısıyı ve zamanı görebiliyorsunuz. Sabah öğleden önce mi sonra mı? Ona göre. Oo, burası bayağı varmış burada da. Özellikle hava çok soğuduğunda ona göre önleminizi alabiliyorsunuz. Isı kaynağı ya da üzerinize kalın giyip giymemek, yağmur ıslandığınızda havanın ne kadar soğuk olup olmaması da çok önemli. Hava soğukta ıslanırsanız vallahi geberip gidersiniz. Yani sıcak havalarda ıslanmak pek bir... Aa, tornavida da bulduk. Çok güzel. Sıcak havalarda ıslanmak pek bir sıkıntı yaratmayabilir ama hava soğukken ölümcül olabiliyor yani. Gel yavrum gel. Gel, sen de gel. Burada kapsamlı bir temizlik yapmak durumundayız. Burada bir tane daha var. Gel atla. Vay şerefsiz. Hayda. Baltayı kırdık. Balta yarımmış demek ki. Düş lan. Heh. Dergi, gazete. Şu ahşap baltamızı alalım. Kendimizi bir yıkayalım. Allah! Allah şerefsiz evladı aklım aldı. <laughs> Namussuz. Kitapsız. Hayır! Yapma. Ne olur ısırmamış ol. Aa oğlan. İyi yırttık vallahi. Az daha ısırıyordu. Ee, kapıyı kapatmadan iş yapmaya kalkarsak az daha ısırıyordu ya. Isırırsanız arkadaşlar kaçarı yok. Önünde sonunda oyun biter.
Yavaş yavaş zombiye dönüşüp bir çakmak bulmamız lazım. Şu pişmemiş etleri dolaba alalım ki çabuk bozulmasın. Neredesiniz? Bunlar dolapta tazeliğini uzun süre koruyor ama dışarıda çabuk bozuluyor. Bir balta daha bulduk. Siz şimdilik kalın. Bu bölgeyi seçmemin bir sebebi de doğal bir duvarı var. Şu, e, restoranın arkasındaki tel sıra boylu boyunca. Tabi restoranın ön kısımlarına da şey çakarız. Oralara aralara geçişlere kütükten duvar yapacağız. Ve bu base'in tamamen U şeklinde etrafı çelik telle çevrili. O arabamızı da kapatalım, stop edelim. Boşa yakıt yakmasın. Bu binayı camları falan barikatla güçlendirdikten sonra çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ve hemen şu binanın arka tarafta tahta bir blok daha var. Yani çift sıra duvarımız var. O yönden çok iyi. Bakalım burada kimse var mı? Oo, çok güzel jeneratör de var. Burayı temizleyeceğiz. Burayı kaldıracağız. Burasını tamamen kendi yuvamız yapacağız. Ama şu fazlalık, şu eldivenleri giy bakalım. Bunlar da her giydiğimiz eşya, kıyafet daha doğrusu bize artı ekstra dayanıklılık sağlıyor. Sağ alt kısımda zaten ısırığa karşı savunma, sıyırığa karşı savunma diye alt kısımlarda belirtiyor. Tabi siz de dediğim gibi daha önce de İngilizce şeyi varsa İngilizce olarak söyleyecektir bunu. Şu fazlalık eşyalarımızı bir üstümüzden atalım.
Her şeyi düzenli koyalım ya. Rastgele atmayalım. Mesela şuraya alet dolapları yapalım. Şu alet dolabı olsun. Fazlalık alet dolabı. Şu kırık kalsın, onu tamir edeceğiz. Şu kalsın. Tornavida çekiç günlük kullanacağız. Krikoyu buraya atabiliriz. Sen burada kal. Şuraya dergiler, gazeteler, kitaplar. Bunda ne varmış? Bantla çekiç al. O beş. Aa, lan harikasın ya. Benzin bidonu bulduk. O jipi alacağım oradan. Boş benzin bidonuyla araçlardan ya da e, benzin istasyonlarından yakıt çekip e, diğer şeylere, araçlara doldurabiliyorsunuz. Benzin bidonu çok önemli bu oyunda. Olmazsa olmazlar mı derler. Ne derler? Ne derseniz artık. Şu tırmığı da at, şu anahtarlığa takalım. Hangi dolaba bakmadık? Sana bakmadık. Hepsini topla. Lan, lan. Evet. Bunlar kilitli. O yüzden arka tarafından açıyorum ki önden açılsın. Bu haritada bir kötü taraf var işte, bunu düzeltmek lazım. Diğer haritalarda bunu ben görmedim ama bu haritada oynarken araçla bir binanın içine girdiğiniz zaman diğer bütün eşyalar, nesneler kayboluyor. Bir bug oluşuyor ve kayboluyor. Ama çıktığınız zaman bütün eşyalar geri geliyor. Bunu düzeltirseler güzel olur. Ee, bu bölümü burada base'imizi bulduk. Burada sonlandıracağım. Ee, bir sonraki bölümde artık bir sırt çantası bulmamız lazım. Şöyle etraftaki evleri, yiyecek falan araştırması yapacağız. Bakalım yaşayabilecek miyiz diğer günlerde. Görüşürüz.